Trabzonspor'da bugün iki tane gol atan Muçi Beşiktaş'tan gitti.
Ya abi sizinkiler de kabahat.
Bir şey demiyorum. Hayır, dikkat çekmek istiyorum.
Ha doğru ha.
Transferin ne olduğunu hatırlatmak için.
Ha, anlıyorum.
Bizde bir tane Serdar Saatçi var. O zaman Ahmet Nur Çebi Başkan, bu çocukların çoğu gitti. Rıdvan gitti, bu gitti işte. Ersin aldı falan filan. Bizim altyapıdan gelenleri birçoğu dağıldı gitti. Şimdi bugün o Serdar, gördüğün Serdar bugün Trabzonspor'un stoperi. Yani orada oynuyor.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bunlara dikkat etmek lazım. İşte transfer böyle hassas bir şey diyorum.
Adnancığım. Ha.
Trabzon'un başarısı bu.
Çok haklısın. Ha.
Hassas.
Ben de şunu diyorum. Eğer bu adamları görüp Trabzon alıyorsa, oynatıyorsa onları tebrik etmek lazım.
Tabii abi ona çünkü ben bir şey söyleyeceğim abi. Serdar Saatçi şu an Beşiktaş'ta oynamaz mıydı?
Oynar.
Muçi oynamaz mıydı? Abi demek ki biraz sabır, biraz da bu futbolu bilmek lazım yani.
Oynardı. Tabii tabii. %100 katılıyorum.
Ya şimdi o şimdi gitti Trabzonspor Onuachu diye bir santrafor, o geldi gitti bir de aldı ama niye aldı?
Doğru.
İyi oynuyor değil mi?
İyi oynuyor diye.
Vallahi iyi, ben sana iyi santrafor yani baktığın zaman.
Adamların kalecisi
6 maç oynamış mesela Muçi Beşiktaş'ta bu sene.
Düşün.
Hiçbir şey yapmadı. Ne asist var ne golü var.
Hiçbir şey yok.
burada her maçta gol atıyor.
Abi
Trabzon'da 3 golü var.
3 golü var ve iyi oynuyor.
ama bu
İyi oynuyor.
ama işte oraya adapte etti.
Ama çocuklar şöyle bir şey var. Bakın biz bizim zamanımızda da oynadığımız dönemlerde de aynıydı.
Adapte oldu oraya. Uydu.
Sonrasında da işte gazetecilik yaptık, yorumculuk falan yaptık. Orada oyuncuları kontrol ediyor, halk kontrol ediyor. Yani en ufak bir kaçamak falan yapamıyorlar. Evde antrenmandan eve, evden antrenmana falan. Ama İstanbul'a geldikleri zaman dağılıyorlar. Mesela Muçi'nin burada oynayamamasının ana nedeni ne? Sağ burada Beşiktaşlı Muçi.
O da olabilir.
Anladın mı? Geç sağ sabah gel, akşam yat, kalkma. Her şey var abi. Her şey. Tabii edepli bir şekilde konuşmak ihtiyacı hissediyorum.
Ama yapmayan da yapmıyor. Oynuyor sahaya çıkıp iyi top oynuyor. İşte ben bu oyuncum diye koyuyor.
Abi bu Balkan oyuncusu abi.
Ama abi Trabzon şimdi burada sen Fener'i de Galatasaray'ı da içine koyduğun zaman Beşiktaş'ta Trabzon'la arada çok fark var abi.
Ya bu o
Orada düşünebiliyor musun sen o idmana o ağır. Çünkü bundan sonra yani geçmiş dönemde antrenman yapıyordun ediyordun ama şimdi daha fazla antrenman, daha fazla maç oynuyorsun.
O kadar para alıyorlar ki yapacak bunları.
Tamam herhalde abi aldı yani kıymetli abi, o paranın hakkını da verecekler.
Ha. Yapsın bunları.
Zaman zaman veriyorlar, zaman zaman da yani ne vermek rezil oluyorlar.
Verecek tabii.
Ayrı bir konu.